Evet arkadaşlar, Yamanlar kanalına tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir Ağustos ayı, güzel bir pazar günü. Ben İstanbul Tekirdağ yolunda hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugün Forza 250 gidon sallanma problemi üzerine konuşmak istiyorum. Yani Forza 250'lerde forum sitelerinde, işte Facebook gibi sosyal medya ağlarında gidon sallama problemiyle ilgili arkadaşlar çok yazıştılar, çiziştiler. Evet, özellikle çantalı Forza 250'ler kafa sallıyor. Benim motorum da kafa sallıyor. Benim motorum kafa sallamıyor diye iddia eden arkadaşlar var. Bence onların motoru da kafa sallıyordur ama <laughs> onlar doğru frekansı yakalayamıyorlardır. Ya da sallamıyordur. Yani istisnalardan çıkabilir mi? Çıkabilir. Bununla ilgili çok fazla işte sonuçlara gidilmeye çalışıldı. Lastikleri değiştirenler oldu. İşte elciklerin şu ağırlıklarını daha ağır kilolarla değiştirenler oldu. Çantayı söküp öyle binenler oldu. Amortisörlere baktıranlar oldu. Oldu da oldu. Ama netice verdi mi? Netice vermedi diye biliyorum. Evet, netice vermedi. Lastikler değiştikten sonra ben netice aldım diyenlerin sayısı oldukça fazla. Ben lastiklerimi değiştirmedim. Motosikletim şu anda 18.400 kilometrede hala 2019'da fabrikadan orijinal üzerine gelen Michelin lastikleriyle yoluma devam ediyorum. Bakın, kafa sallama özelliği, şöyle sağıma soluma da bakayım. Neyse, viyadükten çıktıktan sonra yaparız. Deneriz yani. <laughs> Otoyolunda size kafa sallamanın videosunu çekiyorum. Bence absürt oldu ama manzara açısından da gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi kafa sallaması benim için problem mi? Hayır, benim için problem değil. Neden benim için problem değil? Arkadaşlar, ben gidonu hiçbir zaman bırakmıyorum. Yani siz de gidonunuzu hiçbir zaman, yani şu gidonu, motosikletinizin direksiyonunu hiçbir zaman bırakmayın.
Ya benim belim ağrıdı, işte ellerim uyuştu, kollarım koptu, güneşten kollarım çok yandı gibi bahaneleriniz varsa bu şu demek olur, bu yorulduğunuzun alametidir. Hemen en müsait alanda, tesiste, hiç bulamadığınız bir ağaç altında 5 dakika 10 dakika dinlenin. Biraz ayaklarınızın üzerinde yürüyüş yapın, vücudunuzda kan dolaşsın. Yani kollarımı bırakayım da şöyle ayaklarımın dizlerimin üzerine koyayım da biraz daha belimi bükeyim de biraz dinlenmek istiyorum. Bir bahaneleriniz olmasın arkadaşlar. Allah muhafaza. Biz iki tekerin üzerinde sadece bedenimizi, ruhumuzu değil, sorumluluklarımızı da taşıyoruz. Yani o yüzden size tavsiyem, motosiklet kullandığınız sürece şu gidonu bırakmayın. Benim motorum kafa sallıyor, işte şöyle oluyor, böyle oluyor, ben bundan dolayı satmayı düşünüyorum gibi bahanelerden de sıyrılın arkadaşlar. Yani evet. Vay arkadaş, şimdi trafik çoğaldı ya. Evet arkadaşlar, şimdi trafik çoğaldı ama deneyeceğim. Şu Çatalca sapağını geçersek rahat rahat videomuzu sonlandıracağız inşallah. Evet, bugün pazar olduğu için insanlar denize, pikniğe, yazlıklarına gidiyorlar herhalde. Çünkü trafik gayet akıcı ama yoğun. Artık yazın da son çeyreğine geldik. Bugün 22, bakalım. Bugün ayın 20'si, 20 Ağustos. Evet. Son 10. 10 gün sonra Eylül başlıyor arkadaşlar. Eylül'le beraber artık motosiklet sezonunun bana göre en keyifli dönemi başlamış olur. Yani ben Eylül, Ekim, Kasım'ın başına kadar motosiklet kullanmayı da çok seviyorum. Yani yaza haksızlık edemem ama yani zaten biz tatlı motorcusuyuz. Evet arkadaşlar, bakın Forza 250 kafa sallama problemi şu. Şu anda süratim 80. Bakın bıraktım. Yüksek süratte sıkıntı yok ama 60'lara geldiğinde bakın, bakın nasıl sallıyor.
Evet arkadaşlar. Yani bu ellerinizi bıraktığınızda oluyor. Siz motorun üzerindeyken böyle böyle sallanma diye bir şey asla söz konusu değil. O yüzden ne yapacağız? Forza 250'ye binerken ellerimizi bırakmayacağız. Hepinizi seviyorum. Bu bizim kanalda çektiğimiz ikinci motosiklet vloguydu. Bu tarz videoların gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Bizleri takip edin. Bol bol yorumlar yazın. Videolarımızı beğenin. Bize cesaret verin arkadaşlar. Yani eğer siz bunu yapabildiğinizi bize gösterirseniz biz bundan feyiz alırız, cesaret alırız ve daha güzelleri çekmek için çalışırız. Kalın sağlıcakla, yeni vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.